Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bebek bakım oyununu oynayacağım. Bence arkadaşlar çok güzel. Evet, burası bizim evimiz arkadaşlar. Bebeğimiz beşikte uyanmış ve bizden banyo istiyor. Uş, sen durduk. Yani yattığın yerde bile pisleniyorsun yani. Yattığın yerde nasıl pisleniyorsun? Neyse arkadaşlar, çocuğumuzu banyo yaptıralım. Pis olmuş bayağı, süngerimizi alalım. Çocuğum ne kadar pissin ya. Neyse şunu temizle şöyle saçını. Güzel kok. Yattığı yerde bile pisleniyorsun. At şunu be. Şunu da açalım. Bebeğimiz yıkansın. Gel evladım. Güzel yıkandın. Aynen, hadi gel. Şimdi ne istiyorsun? Gel seni saklambaç oynayalım. Bu arada arkadaşlar buradaki bütün ailelerin ben işini yapıyorum. Ya reklam geldi ya. Arkadaşlar reklam geldi, önemli değil. Bebek saklanacak ve biz onu bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, saklandı bebek. Şöyle yatağın altı şeylerine bakalım. Burada yok. Burada yok. Bu bizim kızımız. Bu arada niye biz herkesin işini biz görüyoruz? Onlar göremiyor mu? Ben bir tek bebeğe bakayım daha iyi. <laughs> Buldum seni. Evet arkadaşlar, bebeğimizi yatırıp hemen gelmemiz lazım. Yat lan şuraya. Gerizekalı. Neyse. Kocamız bizden kahve istiyor. Biz onu yapacağız tabii ki de. Buradan fincan alalım. Kahve makinesinin altına koyalım. Bizden kahve istiyor. Kendisi kalkıp alamıyor mu? Pardon da yani. Sen koskoca adamsın yani. İç lan şunu. İlla eline mi vereceğim ya? Benim kahve saatim geldi. Kalkıp sen alırsın kahveni. Sen çocuk musun? Ben sadece çocuklarımın işini görüyorum. Bu arada arkadaşlar kahvemizi falan da içebiliyoruz. Şu kocamın... Arkadaşlar durmadan reklam çıkıyor. Şimdi bekleyelim. Video burada mı kapanıyor? Sanırım evet. Bekleyeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi kahveyi galiba eline vereceğiz bu adamın. Al. İç. Kal ya. Koskoca adamsın ya. Tövbe estağfurullah. Koskoca insan olabilir aslında kahvesine. Bir keresinde de basketbol topunu vermiştim. Şöyle bakalım. Bebeğimize bakalım. Bebeğim ne yapıyor? Yatakta oturuyor galiba. Evet, çocuğumuz hala burada ve bizden bir şey istemiyor. Bu arada arkadaşlar bizim istediğimiz şeyleri buradan görebiliyoruz. Mesela bebek emziğini bul, emziğini bebeğe ver diyor. Şimdi emziğini gidip bulacağım.
Şimdilik nerededir ki bu emzik? Kesin mutfaktadır. Evet, doğru bildim. Emziği al, götür bebeğe ver. Veririz. Sıkıntı yok. Al bebeğim. Sonra diyor ki misafir pasta dilimini al, arkadaşına pastayı ver. Tamam. Pasta dilimi varmış burada. Nerede acaba? Buldum arkadaşlar. Pastamız burada. Reklam geldi. Reklamın gitmesini bekleyelim. Evet. Reklamı atladık ve dondu. Pastamızı aldık. Herhalde komşumuz burada. Evet, misafir burada. Yemek istiyor bizden. Misafir olarak pasta vereceğim. Ve köpeğimiz bir şey istiyor. Köpeğin mama kabını doldur. Köpeğimiz nerede? Burada mama var. Evet arkadaşlar, maması varmış burada. Köpek mamasını alıp şeyine koyacakmışız. Kabına koyacakmışız. Köpeğin yatağı buradaydı. Ama burada değil. Kap neredeydi? Hatırladım. Mutfağın şurasındaydı. Tamam, buldum. Geldim köpeğim, geldim. Ah mama. Sen herhalde mamayı alıp şey yapamazsın. Benim tuvalet eğitimim geldi arkadaşlar. Tuvalete gitmem lazım. Tuvaletim geldi arkadaşlar. Tuvalete gitmem lazım. Arkadaşlar bence şey yapalım. Köpek zaten gidip buradan mamayı alamaz. Mamayı alamaz diyecektim. Ne yaptın ya sen? Tuvalet yeri yok mu bunun da? Her yere sıçıyor, tövbe estağfurullah. Ay arkadaşlar, durmadan reklam çıkıyor. Arkadaşlar ben reklamı kapattım. Arkadaşlar ben interneti kapattım. Bunları nereye atacağız? Bence buraya atmayacağız arkadaşlar. Bunu alalım. Bunu bence yerine koyalım. Biz en iyisi süpürgeyi alıp gelelim arkadaşlar. Süpürgenin nerede olduğunu unutmadım. Köpek orayı niye yani tuvaletini yapmış? Tuvalet yeri yok mu bunun? Bence var arkadaşlar ama oraya gitmiyor yani. Sonuçta köpek yani yemeğini alamaz. Masanın üstüne çıkıp da şeyini mi alacak? Yemeğini mi alacak arkadaşlar? Bence çok saçma. Bence alamaz. Bir de yatağını pisletmişti bu. Heh, burada. Bence de arkadaşlar yani ayağa kalkıp mamasını sehpanın üstüne alamayacak yani. Onların mamasını ben verdim. Herhalde tuvalet eğitimi için bir tane yeri vardır yani. Tuvaletini yapmak için bir yer vardır elbette ama köpek gitmemiş.
Kızımız var. Tara istiyor. Saçını tarayacakmışız. Ama ben reklamı kapattım ya. İnterneti kapattım. Niye reklam çıkıyor ki? Arkadaşlar bu benim son şeyim. Bunu da yaptıktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Çocuğumuzun saçını yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuz böyle bu tarz oyun videoları çekmemi istiyorsanız videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara sizin bildiğiniz bir oyun yazın ve ben de onu indireyim. Ama ücretli olmasın arkadaşlar, çünkü biliyorsunuz ücretli oyunlar yükleyemem ben. Siz yorumlara yazarsınız. Bir bildiğiniz oyun varsa ismini yazın, ben mutlaka yükleyeceğim. Görüşürüz.